Aldıktan sonra.
Oğlum sen niye bana sıkıyorsun? Ben diyorum hızlı silah yok, değiştirmiyor. Zaten makro maçı hızlı silah mı yok oğlum?
Tam kafadan.
Çok pis geçirdi ama.
Dur lan, hızlı silah olan bir maç bir şeye gireyim mi?
3 kişi.
Amına koyayım, çıkacağım ya.
Kas koruması.
Hızlı silah bir tane olan bir çare gireyim dur.
Adam hayalet geziyor. Allah için dur gider. Nerede Allah için bir de göster. Görünmez bir şekilde. Ana adamlar görünmez bir şekilde yürüydü.
2 kişi.
Yusuf ya karışma la.
Kim kime kızıyor lan?
3 kişi.
Ana o neydi ya la? Çok pis geçirdi. Ben
Mavi takım kazandı.